Evet arkadaşlar, onuncu soruyla devam edelim. Baktığımızda bize bir kapasiteli flash diskler vermiş belli kapasitede. İlk önce düşünmemiz gereken şey şuydu. iki gigabayt, iki terabaytı gigabyte cinsinden yazmak. bir terabayt bin yirmi dört gigabayt ise iki terabayt iki bin kırk sekiz gigabayttır. Bir de beş yüz on iki gigabaytlık bir e, flash diskimiz var. Bizim toplam kapasitemize baktığımda iki bin beş yüz altmış gigabaytlık kapasitemiz varmış. Ben bunu en az flash disk kullanacak şekilde dediği için ne yaparım? Bu kapasitelerden en büyük olanından en çok kullanmalıyım. Yani en az flash disk sayısını veren en büyük kapasitedeki flash bellektir. iki bin beş yüz altmış kapasiteli gigabyte e, yeterlilikteki hard disklerimi ben yüz yirmi sekiz gigabaytlık flash belleklere böldüğümde yirmi tane flash bellek kullanmam gerektiğini görüyorum. Bu yirmi tane için her birine yüz yirmi dört lira ödediğim için iki bin dört yüz seksen T L para vermiş olurum. Şimdi soru değişiyor. Diyor ki en az ödeme yapsaydı. Düşünüyorum hangisi en hesaplı olur? on altı gigabayttan iki tane aldığımda elli lira veririm otuz iki gigabayta. Ama burada kırk lira. Bu daha hesaplı. Bunu tercih ederim. Sonra otuz iki ile altmış dördü kıyaslıyorum. iki tane otuz iki gigabayt aldığımda seksen lira veririm. Ama buradaki altmış dört elli bir lira, daha hesaplı. O zaman bunu tercih ederim. iki tane altmış dört gigabaytlık hafıza kartı, e, flash bellek aldığımda yüz iki lira para öderim. Ama burada yüz yirmi dört lira ödemişim. Daha fazla para ödemişim. Bu yüzden tercih etseydim, daha hesaplı olana baksaydım tabii ki C markayı tercih ederdim. O halde devam ediyorum soruya. iki bin beş yüz altmış kapasiteli e, hard disklerimi ben altmış dört gigabayt kapasiteli hard, e, flash belleklere bölersem eğer kırk tane flash bellek lazım bana. O zaman kırk ile elli biri çarptığımızda iki bin kırk T L'de bu hesaplı olanlara vermiş olurum. Hangisi daha hesaplı olurdu diyor. iki bin dört yüz seksenden iki bin kırkı çıkarttığımızda farkımızın dört yüz kırk T L olduğunu buluruz. Bu yüzden cevabımız Adana'dır diyoruz. Yani senin burada bakacağın şey şuydu. En büyük kapasiteli kimse en e, az sayıda elde etmek için onu kullanırım diyerek bunun sayısını bulmak, sonra bunun ücretini bulmak.
Sonra baktığımızda devam ediyorum. Ee, en az ödeme yapacak şekilde dediğinde en hesaplı flash bellek hangisi, bunu tespit edecektin. Dediğim gibi iki tane on altı alırsam otuz iki ile kıyasladığımda bu daha pahalı oluyor. Bunu tercih ederim. iki tane otuz iki alırsam e, bu daha pahalı oluyor. C'yi tercih ederim. iki tane altmış dört alırsam tabii ki D gene pahalı oluyor. C'yi gene tercih ederim. Bu yüzden en hesaplı C'dir. C'den kaç tane alırım diye baktım. kırk tane, her biri elli bir liraysa iki bin kırk lira da C'ye veririm. İkisi arasındaki farkı sorduğu için cevabımız dört yüz kırktır diyoruz. Gelelim on birinci soruya. on birinci soruda bize ne diyormuş bakalım. Bir ondalık gösterim basamak değerlerinin yine çözümleme sorusuyla karşımızda. Basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılacak, çözülecek vesaire vesaire. Şimdi ilk önce muzu e, yazarak başlayalım. Muza ben ne kadar para vermişim? Çözümlemede biraz önce söylemiştim basamakların neler olduğunu. Yani şöyle üç tane virgül üç tane yazarsam şurasının on üzeri sıfır, şurasının on üzeri bir, şurasının on üzeri iki olduğunu, burasının on üzeri eksi bir, burasının on üzeri eksi iki, burasının on üzeri eksi üç olduğunu ve böyle devam ettiğini unutmayalım. bir ile başladık, muzla başladık. on üzeri bir basamağında olduğu için, on üzeri sıfır basamağında üç olduğu için on üç virgül, on üzeri eksi birde iki var, on üzeri eksi ikide üç var. Demek ki on üç virgül yirmi üç T L'ymiş muz. Ayvaya gelelim. Ayvadan benim ödediğim tutar bir virgül sıfır beş, on üzeri, pardon on virgül sıfır beş. Çünkü on üzeri bir basamağı diyor. on üzeri sıfır gibi gördüm. Ee, bir çarpı on virgül sıfır beş doğru. Gelelim armuta. on üzeri sıfır basamağında dokuz var. on üzeri eksi iki basamağında eksi birde bir şey yok. Eksi ikide altı var. Eksi üçte de beş var. Boş olan basamağa sıfır koyuyoruz arkadaşlar. Ve son elma ile devam edelim. Elmanın çözümlemesi yedi virgül dört sıfır beş, yani dört yüz beş olacak. Şimdi bunları bir toplayalım. Bunları toplayalım ki ben ne kadar para vermişim. Bir de kalan parayı bulacağım ardından. Önce verdiğim parayı bir bulalım. on üç virgül yirmi üç. Tam sayılar alt alta gelecek şekilde yazarız her zaman ondalık sayılar toplamı yaparken. dokuz virgül sıfır altmış beş, bu dışan üstte sıfırla doldururuz. yedi virgül dört yüz beş. Toplayalım bunları. on elde var bir. on bir, on dört, on beş elde var bir.
on bir, on dört, on beş, evet. beş, yedi, on altı, on dokuz, üç. otuz dokuz tam binde yedi yüz elli T L para vermişim. Paranın üstünü soruyor bana. yüz lirayı ben yüz virgül sıfır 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 şeklinde yazacağım. otuz dokuz virgül yedi yüz elliyi çıkartıyorum. sıfır, ondan beş çıktı beş, dokuzdan yedi çıktı iki, dokuzdan dokuz çıktı sıfır, dokuzdan üç çıktı altı şeklinde çözümlememizi yazarız. Şimdi baktığımda bir de tersten kontrol edeyim. sıfır, on elde bir, dokuz, on elde bir, dokuz, on elde bir, dokuz, on. Evet doğru. altmış virgül iki yüz elli T L olacak kalan. Şıklara bakıyorum hemen. altmış dokuz gitti. altmış dokuz oldu çünkü burası. altmış beş gitti. altmış yedi gitti. altmış virgül yirmi beş. Evet cevabımız Denizli'dir. altmış virgül yirmi beş veya altmış virgül iki yüz elli. Her ikisi de aynı şeylerdir. Sona koyulan sıfır sayının değerini değiştirmez. Sondaki sıfırın bir anlamı yoktur. Bu yüzden cevap Denizli'dir arkadaşlar. on ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki dairesel grafikte çiftçi Hasan Bey'in iki yüz dekarlık arazisindeki yüzdelik payları gösterilmiş bize. Biraz küçülteceğim şöyle. Evet, şimdi lavanta yüzde altmış, kiraz yüzde beş, elma yüzde beş, gül yüzde otuzmuş ve buna göre bize bir sütun grafiği vermiş. Şimdi baktığımızda arkadaşlar soru ne anlatmak istiyor? Umarım dikkatle dinlediğimizde anlamış oluruz. iki yüz dekarlık arazisinde ekili olan ürünlerin yüzdelik payları. Bizim arazimiz iki yüz dekarlıkmış. Sonra devamında ürünlerden elde edilen kazanç miktarı. Aslında ben burada iki yüzü çok da kullanmayacağım. Kazançlarla kıyaslayacağım. Neden? Şimdi şöyle düşünelim. Baktığımızda lavantayla başlayalım. yüzde altmışa karşılık gelen kazancım neymiş lavantada? doksan bin T L. Çarpı bin T L olduğu için doksan bin T L. Şimdi yüzde altmış, yüzde otuz, yüzde beş, yüzde beş. Dördünün de ortak böleninin beş olduğunu görüyorum. O zaman ben diyorum ki yüzde beş üzerinden hareket edeyim. Yani bunu on ikiye böldüğümde beş olursa doksan bölü on iki. Bu da yaklaşık olarak ne yapar? yedi virgüllü bir sayı olacaktır. Bu lavanta. Bu kenarda dursun. Devam ediyorum. Kirazla devam edelim. Kiraz da zaten yüzde beşti. yüzde beşe karşılık gelen kiraz da yüzde yetmişmiş. Bu kiraz. Devam edelim. Elma, gene elma da yüzde beşmiş. yüzde beşe karşılık elmanın karı yüzde kırk, kırk binmiş pardon, yüzde değil kırk bin.
Elma. Ve son e, güle karşılık geliyor. yüzde otuza karşılık gelen gelirimiz kaçmış? seksen bin. Bu da seksen bin. Bunu da gene aynı beş gibi düşünelim. yüzde beşe karşılığını bulmak için altıya böleriz. Bu tarafı da altıya bölersek seksen bölü altı gibi bir şey çıkar. Bu da e, on iki virgül bir şeyler çıkar karşımıza. E, yirmi, on üç pardon on üç virgül yanlış söyledim. on üç virgüllü bir sayı çıkar. Şimdi bu çıkan sayıları kıyaslayarak hareket edeceğim. Benden e, en azı olanı soruyor. En fazla kirazdır bir kere yüzde yetmiş binle. Sonra baktığımızda bunu elma takip eder. Sonra baktığımızda bunu gül takip eder. Ve en az yedi rakamıyla lavantadır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Denizli. Yani ben bu iki yüz dekarı çok da kullanmadım. Kullandığım şey yüzdelere bakarak kazançları kıyaslamaktı. Ama bu yüzdeleri kıyaslarken de ortak bir sayıda e, sabitlemem gerekiyordu ki yorum yapabileyim. Birinde yüzde altmış, birinde yüzde beşte kıyaslama yapamazdım. Dördünün de ortak böleni beş olduğu için hepsini yüzde beş üzerinden kıyaslamak istedim. yüzde beşine karşılık gelen sayım illaki tam sayı olmak zorunda değil burada gördüğünüz gibi. Önemli olan kıyaslamak için yaklaşık değerini bulmaktır. doksanın içinde on iki, yedi gibi bir rakam çıkar lavanta, on üç gibi bir rakam çıkar gül, kırk çıkar elma, yetmiş çıkar kiraz. Bunların içerisinde de en az lavantadır. Bu yüzden cevabımız Denizli'dir diyoruz. Gelelim on